Çiçeklere bakacağım. Kum kumlarla oynamaya geldik. Anneanne konuşuyor biriyle.
Nereye geldin anneciğim?
Ben buraya geldim.
Üfürük çiçekleri mi var?
Evet bakın.
Bakın arkadaşlar.
Evet burada da var, burada da var.
Hem de kaç tane.
Bakın burada da var. Evet burada iki tane var.
Evet. Hadi üfle bakalım.
İkisi. Sen öpün.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Ben buradan şimdi kum dolduracağım kovayıma.
Toprak dolduracağız, evet.
Kovama kum. Evet, evet, tamam. Evet, tamam, bu, bu.
Bakın burada çok toprak var.
Evet, tamam, bunda ne doldurma yerinden dolduruyoruz.
İçine mi doldurdun toprakları?
Evet, içine dolduruyorum. Şimdi, şimdi de ben oraya dökeceğim.
Hı.
Şimdi de oradaki taşları gömeceğim.
Öyle mi?
Evet, öyle.
Tamam anneciğim.
Önce şu taşı alayım.
Arkadaşlar bakın. Biz köydeyiz. Burası çok güzel bir yer. Şöyle manzarayı çekelim. Burada oturma yerlerimiz var. Mirasu da şu an oyun oynuyor topraklarla.
Şöyle geleyim.
Bitti mi anneciğim?
Şöyle işeleyeyim. Bitti, bitti.
Ne kadar toprak dolduracaksın?
Evet. Evet, şimdi doldurdum. Evet, pembe tutma yerinden tutuyorum. Şu ikisini de tutuyorum. Ya şimdi, ya, ya şimdi buraya dökeceğim.
Ne yapacaksın o toprakları?
Evet ama o toprağı şimdi buraya dökeceğim, taşları gömeceğim.
Öyle mi?
Evet, böyle, böyle dökeceğiz. Taşları gömeceğiz sonra. Evet, te, te, tekrar döktük şimdi. Bunlar şimdi dolduruyoruz, taşa döküyoruz.
Hadi bakalım.
Tekrar dolduracağım, tekrar taşa dökeceğim, tekrar dökeceğim, tekrar.
Aferin kızıma. Şöyle manzarayı da çekelim.
Anne, anne, anne gelmedi.
Anneanne geliyor. Komşuyla konuşuyor anneanne.
Evet anne.
Şuradaki evin orada gelecek şimdi yanımıza.
Evet anne anne kom.
Bizim evimiz de tam şu karşıda duran ev arkadaşlar. Köyümüz çok güzel. Evimiz de çok güzel.
Bizim evimizde karşıda duran ev. Bizim evimizde karşıda duran ev.
Evet, karşıda. Karşıya geldik.
Ya annem o o o o o
Oyun oynamaya geldik. Mirasu'yla gezmeye geldik bugün.
o kırmızı ev bizim ama o kırmızı ev bizim ama o yeşil ev başkalarının evi.
Çok fındık topladı. Evet, Mirasu çok fındık topladı bugün.
Evet ama o, o kırmızı ev bizim ama sarı ev bizim değil.
Evet.
Ya evet ama o kırmızı ev bizim, oradaki kırmızı ev.
Hı hı.
Oradaki kırmızı ev anneannenin evi.
Şimdi ben bunları bütün dolduracağım.
Ne kadar toprak dolduracaksın kovana?
Evet, kovamı şimdi dolduruyorum tekrar. Şimdi de taşın üstünü dökmeye götüreceğim. Taşları gömelim.
Peki anneciğim.
Taşlar, taşların üstüne sinek gelmesin.
Aa evet.
Evet, taşların üstüne karınca gelmesin.
Hı hı.
Evet, karınca da dolmasın taşların üstüne. Evet. Şimdi taşların üstüne karınca dolmasın diye onları gömeceğim. Doldurayım galiba. Üstüne dökeceğim. Karıncalar gelmesin diye. Taşın üstüne karıncalar gelmesin.
Karınca mı var toprağın içinde anneciğim?
Ya hayır, toprağın içinde karınca yok. Toprağın içi boş.
Tamam.
Şimdi bunu taşa dökeceğim. Taş, taşlara karınca gelmesin. Bir, bir oradan bir tane daha dökeceğim. Taşları. Bir orada bir taş var. Dur, doldurma şeyini getireyim önce. Eşeleme şeyi, doldurma şeyi. Dur. Dur. Şunu içine koyalım.
Köyümüz çok güzel anneciğim, değil mi?
Evet.
Bugün anneanneyle neler yaptın anlat bize.
Dur bir saniye, buraya bir eşelim. Dur. Dur buraya bir eşeleyelim.
Olmadı mı toprağın?
Oldu. Oldu da gömeceğim şimdi. Aha, böyle gömebiliriz. Şimdi yine dolduracağım dondurma şeyi burada. Kolu da koyalım. Şimdi koyalım. Şimdi elimi alayım. Toprak koyayım içine. Sonra, sonra da do, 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 doldurunca öbür tarafa dökeceğim onu. Doldurunca öbür tarafa dökeceğim. Do, do, oraya dök. Oh, oh.
Ne kadar toprak kaldı anneciğim?
Evet şimdi e şimdi öbür tarafa dökeceğim. Oraya dökeceğim sonra.
Hı.
Sonra oraya dökeceğim.
Tamam.
Taşları gömeceğim tekrar. Oh, oh, oh.
Bakayım. Oy, kovanın içine kadar toprak dolmuş.
Evet, kova, kovançı şimdi dolmadı ama birazdan dolduracağım şimdi.
Biraz daha dolduracaksın değil mi?
Evet. Evet, biraz daha dolduracağım. Daha çok dolsun. Şöyle eşeleyeyim bu. Geldim.
Anneciğim bitirdin mi?
Evet, evet şimdi bu tarafa dökeceğim, öbür tarafa dökeceğim. Evet, çünkü o yetmedi. Çok az yetmez ki.
Dökelim. Şimdi buraya.
Arkadaşlara da bay bay yap anneciğim. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.